Arkadaşlar şimdi uyanma hareketini yapıyoruz. Birincisi 8 tane.
Yap.
Ya.
Hazır ol.
Şimdi başlıyorum. Ne bak şimdi. Sadece böyle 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 dönüyor. Bak şimdi yeniden göstereyim ben size. Hı. Hı.
Sadece sağ ayak.
Hı.
Sol ayak
Hı.
oynamıyor. Sağ ayakla.
Hı. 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 Kia.
Tamam.
Şimdi yeniden hareketimizi geçiyoruz. Şimdi büyük tüm yapacağım.
Tamam, büyük çum yap.
Şimdi böyle aç ayağımı böyle yapacağım böyle.
Hı.
Şimdi ama bak anne ben böyle yapacağım. Sen böyle sayacaksın o kadar. Ben böyle böyle sağlam yumruklar yapacağım.
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2 yap. 9. 2 yap. Şimdi de 2. Bak bir tane diyeceğim, 2 yapacağım.
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2 yap. Şimdi ne yapsam?